Merhaba, ben Doktor İlker Yalçın, göz hekimiyim. Özel çalışıyorum, kendime ait bir muayenehanem var. Çare Derneği ile ilk defa geliyorum. Tabii gayet güzel organize olmuşlar. Değişik alanlarda değişik faaliyetleri var. Sağlık alanında da Uganda'da, Tanzanya'da ve başka bölgelerde ameliyatlar yapmışlar. Şimdi tabii Uganda, bu geldiğimiz bölge oldukça fakir. Nüfusun çoğunluğu Müslüman. yüzde doksan beş kadar bir İslami bir kesim var. Afrika'nın diğer yerlerinden biraz daha düşük buradaki sağlık hizmetlerinin kalitesi. Çok güzel bir hastane yapmışlar buraya. Gerçekten Afrika standartlarının üstünde. Ancak yetişmiş ekipleri yok. üç tane uzman hekim var. Göz hekimleri yok. Burada hem göz bölümüne bakan teknisyen arkadaşlara eğitim vermeye çalıştık. Hem de ameliyatları yapmaya çalışıyoruz. üç göz hekimiyiz. Oldukça iyi gidiyor. Çok sıcakkanlı insanlar. Çok fazla ilgi gösteriyorlar bize. Sağ olsunlar. Hele selam vermişsek mutlaka soruyorlar nasılsınız diye. İleride yine gelmek isterim tabii. Buradaki altyapıyı tamamlamak lazım. Teknolojik olarak e, tabii oldukça gerideler. Biz yanımızda getirebildiğimiz kadar cihaz, ilaç ve diğer sarf malzemelerini getirdik. Şimdi tabii burada e, insanı en çok etkileyen şey e, fakirlik ve dindarlık ve insanların gerçekten hallerinden şikayet etmeyişi. Yani bu kadar fakirliğe rağmen insanların bu kadar tok gönüllü olmaları gerçekten güzel. Şimdi burada tabii bastonla geliyorlar. Genç ve yaşlı bir sürü bastonla dolaşan ve hiç ışık dahi görmeyen çok insan var.
Birisi iki gözü görmüyordu. Bir gözünü ameliyat ettim. Acıyoruz. Acaba ben de bilmiyorum. Bakalım ne yapacak. Bak bak bakışa bak bakışa. Bakışa bak bak.
Bunların bir kısmı göz tansiyonundan dolayı gözlerini kaybetmişler. Gencecik insanlar ellerinde bastonla geziyor. Tedavi edilebilir hastalıklardan göz görmelerini kaybetmişler. Çok ileri safhada kataraklar da var. Onlar da bastonla geziyor. Gerçekten üzücü bir şey yani. Burada bir faydamız olabilirse çok mutlu olacağız bu insanlara. Şimdi bağış gönderen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize söyleyeceğim şu: kesinlikle bir kuruşları boşa gitmiyor ve gerçekten çok muhtaç buradaki insanlar. Yani belki kendi yaşadıkları yerlerde de bu harcamaları ihtiyaç sahiplerine yapıyor olabilirler ama burayı bir kere görseler zaten ne kadar isabetli bir şey yaptıklarını anlayacaklar. Bir kere görmeleri yeterli. Kesinlikle bizim standartlarımızın çok altındalar. Yani bir küçük bir faydamız bile olsa buradaki insanlara bu hem insanlık adına yaptığımız hem de mesleki açıdan bir vazife bizim açımızdan. Hem bir mutluluk kaynağı yani.